Seni öldürmeyi düşünmedim. Bir an olsun aklımın ucundan geçmedi. Neden? Sen söyle. Şimdi karşımda öz anamın babamın katili var. Ama ben hiçbir şey yapmayarım. Oysa ne kadar basit değil mi? Silahını çekip alnının tam ortasına kurşunu basmak. Ne diyecekler? Ailesini katleden adamdan intikamını almış işte. Pasaportları verirken sorgulama, deşme, al aileni de kaç git dedim. Ortaya çıkmasını mı istemedim? Ortaya çıkmasın diye desem seni Saniye Hanım'a gönderir miydim? Ne dedin sen bana? Ne sordun? Vedat'la olan bağın ne? Oğlum desem, sorunun cevabını eksiksiz ve doğru olarak cevaplamaz mıydım? Ama sen çok istedin ki seni uğrayım. Vedat'ı sormuşken saniye dedim. O mezarın başına abdestini alıp geldin. Silahın yoksa al benimkini dedim. Bir elimden tutup. Kendini vurdurmadın kaldı. Bu kadar çok mu istedin seni burayı? İstemedim desem yalan olur. Ben intikam peşinde değilim. Sen ne yaptıysan kendine yaptın. Öz evladının katili oldun. Tek kuruşunda ölmekten daha beter bu ha. Nefes aldığın her gün ölmek demek bu. Yaşayan bir ölüye dönmek demek bu. Öyle değil mi? İşte şimdi intikamını aldın.